Yine bir Berktaş olan Ahi Evran'dan bahsetti. Yani magazinsel ismi Nasreddin Hoca. Çünkü magazin kahramanı haline getirildi. Komik fıkraların kahramanı haline getirildi. Bu bir sofyanizm operasyonudur. Çünkü o günün işgalcileri olan Moğollara karşı o günün Kuvayi Milliyesi'nin de başıydı. Sadece Ankara Cumhuriyeti'nin devlet başkanı Ahi Evran değildi. Ankara Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, o günün Kuvayi Milliyesi'nin başkanı ve Moğollara karşı vatan müdafası yapan bir Ahi Evran, yani Nasreddin Hoca söz konusu. Ama bugün ne olarak öğretiliyor çocuklara, insanlara? Komik fıkralar kahraman. Ve onun o hale gelmesine sebep olan kendisi de bir Fars olan ve Sünniliği ön plana çıkaran, LGBT'liği ve insanlığın her türlü kötü yönünü aslında güzelmiş gibi makyajlayarak kitabında yazdığı düşünülen Mevlana Celaleddin Rumi yukarı çıkarılıyor.